Merhabalar sevgili gençler. Bugün e, sizlere bilinen ilk Türk devleti olan Asya Hun Devleti'nin belirli özelliklerinden e, bahsetmek istiyorum. Türklerin ana yurdu Orta Asya. Bunu daha önceki derslerimizde de ifade etmiştik. E, en eski tarihi belgelere e, dayanarak Türklerin ana yurdunun Orta Asya olduğunu e, biliyoruz, söylüyoruz. Dünyanın en kadim, en köklü uygarlıklarından birisidir. Daha önceki derslerimizde de ilk çağ medeniyet havzalarından ifade ederken bir Mısır medeniyetinden, bir Çin medeniyetinden, Hint medeniyetinden bahsettik. Bütün bu eski uygarlıklar kadar köklü bir tarihe sahip olan bir millet, Türk milleti. Orta Asya'da devlet teşekkülleri oluşturacaklar. Zaman içerisinde çeşitli sebeplere bağlı olarak Orta Asya'dan dünyanın değişik bölgelerine göç ederek pek çok devlet kurup kültürel etkileşimi artıran, dünyaya yön veren önemli bir millet, Türk milleti. Bu yönüyle devletlerden bahsederken ilk Türk devleti olarak da Asya Hun Devleti'nden başlayacağız. Bilinen teşkilat kurabilen ilk devlet e, Türklerde Asya Hun Devleti'dir. Zaman içerisinde sınırlarının içerisine e, Orta Asya'da yaşayan bütün Türk boylarını dahil edecekler. Aynı zamanda e, Çinlileri, Moğolları, yani Çin'in belirli bölgelerini, Moğolları, Yüeçileri, daha farklı milletleri de e, devlet sınırları içine dahil ederek bir imparatorluk haline de geleceklerdir. Bilinen ilk hükümdarları Teoman. Teoman döneminde başkent Ötüken olarak bir Türk devleti kuruluyor Asya'da. Ancak Asya Hun Devleti'nin en ünlü hükümdarı Metehan, Teoman'ın oğludur. Ee, babasına karşı bir isyan hareketiyle tahtı ele geçirecek ve e, Hun tarihinde e, önemli bir e, yer edinecektir Metehan. Kurduğu onlu sisteme dayalı askeri sistem ile birlikte e, çevre medeniyetleri e, hakimiyetine aldığını görmekteyiz. E, bunlardan ilk savaş yaptığı e, millet Tunguzlar. E, Tunguzlar Metehan'a e, mektuplar göndererek ondan kendilerine bir toprak vermesini e, isteyecekler. Burada e, şunu belirtmeden geçmeyelim. E, Türk tarihinde en önemli olgu bağımsızlıktır arkadaşlar. Türkler bağımsızlığına düşkün, başka milletlerin çatısı altında yaşamayı asla istemeyen, e, İmkanları ölçüsünde e, devletlerini korumaya, e, vatanlarını korumaya gayret eder. Ancak e, ola ki e, güçleri buna yetmediğinde, ülkeleri başka devletler tarafından isyan et, e, şey işgal edildiğinde e, hiç çekinmeden yurtlarını terk ederek kendilerine yurt arayan bir millettir. Bunu daha sonraki derslerimizde de e, diğer Türk devletlerinde örneklerini göreceğiz. Bunlardan bahsedeceğiz. Dönelim Tunguzlara. E, Tunguzlar e, Metehan'dan verimsiz bir araziyi kendilerine vermesini e, talep edecekler ki buradaki toprak istemedeki amaç e, bir devletin diğerine üstünlük kurma anlayışıdır. Yani bir devlet size kendi toprağından bir parça verirse eğer siz onun gücünü kabul etmişsiniz demektir. Metehan bunu e, kurultaya götürecek. E, kurultayda e, toprağın Tunguzlara verilip verilmemesi e, kurultay üyeleriyle birlikte tartışıldıktan sonra e, Türk'ün toprağını veremeyeceği, e, toprağın verilebilmesi için kan dökülmesi gerektiği e, kararı verilecek. Metehan e, Tunguzlar üzerine sefere çıkarak onları mağlup edecek. Metehan daha sonraki dönemde e, yine komşular olan Yüeçileri mağlup ettikten sonra e, Çin üzerine büyük bir sefere çıkacak ki e, kaynaklara göre milattan önce iki yüz bir yılında başlayıp yüz doksan dokuz yılına kadar yaklaşık üç yıl süren bir e, savaş ve mücadele sonucunda Çin ordularını mağlup etmiş ve Çin ile bir e, anlaşma imzalamıştır ki e, Çin ile imzalanan bu anlaşma arkadaşlar, burayı unutmayalım. E, Orta Asya tarihinde iki büyük devlet arasında imzalanmış ilk milletler arası mukavele olarak tarihe geçmiştir. Bu anlaşmayla birlikte Çinliler Moğollara pek çok toprak parçası, yine ticari anlamda alışveriş yapabilme gibi bir takım ticari ayrıcalıklar da verecekler ve böylece Çin'in de mağlup edilmesiyle birlikte Orta Asya'daki en güçlü devlet Asya Hun Devleti olacaktır. Biraz önce bahsetmiştik. Ee, tekrar edelim. Ee, Asya Hunları arkadaşlar Çin'i de mağlup ettikten sonra sınırlarının içerisinde e, bütün Türk boylarını toplamış. Aynı zamanda başka milletleri de kendi sınırlarına dahil ederek bir imparatorluk e, haline gelmişlerdir. E, bu Hunların başarısındaki bu sebebin ana faktörü arkadaşlar göçebe yaşamın e, getirdiği e, savaşçı bir millet ki e, daha sonra kültür ve medeniyette bundan bahsedeceğiz. Türkler ordu millet anlayışıyla hareket ederler. Bu ordu millet anlayışına Metehan'ın eklemiş olduğu onlu sistem ile ordunun e, disipline edilmesi büyük e, faktör olmuştur. Bu yönüyle güçlü bir lider, güçlü bir ordu e, doğal olarak e, bütün komşularına üstünlük sağlayan bir e, yapı meydana çıkaracak. Mete Han'ın ölümünden sonra arkadaşlar onun yerine oğlu Kiok geçecek ki Kiok döneminde de aslında Asya Hunları gücünü devam ettiriyor ama yavaş yavaş gücünü de yitirmeye başlayacak. Burada belirtilmesi gereken en önemli husus Türklerle Çinliler arasındaki savaşların ana sebebinin e, İpek yoluna hakim olma e, düşüncesi olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Çünkü Çin'in değerli ürünlerinin Avrupa'ya taşındığı bir ticaret yoludur İpek yolu ve geçtiği güzergahlardaki bütün şehirler, kasabalar e, zengin e, bir şehir haline geliyor ki e, işte devletlerin bu İpek yolunun geçtiği güzergahlara hakim olma düşüncesi devletler arasındaki savaşlara da ana sebep teşkil edecek. Bunu Göktürkleri anlatırken de yine özellikle vurgulayacağız. İpek yolu hakimiyeti devletler arası mücadelenin ana sebebi olmuştur. Asya Hunlarının yıkılma sürecinden bahsedecek olursak, özellikle Çin gerek Orta Asya'daki hakimiyetini artırmak, gerekse İpek yoluna hakim olabilmek açısından Türkleri savaş meydanlarında mağlup edemeyince çeşitli entrikalara başvurmuş tarih boyunca. Bunlardan en önemlisi arkadaşlar e, Hun prenslerini, Hun soylularını Çinli prenseslerle evlendirmek suretiyle e, o prenseslerle birlikte Hun topraklarına giden e, ajanları, casusları vasıtasıyla boyları, Hun prenslerini birbirlerine karşı kışkırtmak suretiyle iş, e, isyanlar çıkarmak, böylece Hun devletinin gücünü bölmek, parçalamak gibi bir takım entrikalar e, uygulamış ve bunda başarılı da olmuştur. Zaman içerisinde e, Asya Hun devleti özellikle iç karışıklıklar sonucunda e, daha sonra Çin'in de e, ordularıyla Hunları mağlup etmesiyle birlikte gücünü yitirecek. Milattan önce kırk, elli, e, bazı kaynaklarda kırk sekiz, bazılarında elli sekiz der ama e, Asya Hun devleti arkadaşlar Güney ve Batı Hunları olarak ikiye ayrılacaklar. E, zaman içinde e, topraklar ikiye bölününce doğal olarak Hunların gücü de e, bölünmüş olacak. E, Güney Hunlarını Çinliler kendilerine bağlayacaklar. Batı Hunları ise milattan önce otuz altıya kadar bağımsız varlıklarını korumuşlar. Bir dönem Çin hakimiyetine girecekler. Daha sonra yeniden bağımsız olarak e, bir dönem yaşamlarına devam ediyorlar. Milattan sonraki döneme geçtiğimizde ise e, kırk sekiz yılında Kuzey ve Güney Hunları olarak tekrar ikiye ayrılmışlar.
Kuzey Hunları milattan sonra yüz elli altıda, Güney Hunları ise milattan sonra iki yüz on altı yılında e, yıkılmış ve böylece tarihte bilinen ilk Türk devleti olan Asya Hunları e, Çin hakimiyetine girmiştir. E, daha sonraki dönemde e, Asya'da yine Türkler bir dönem Çin hakimiyetini yaşadıktan sonra e, bağımsızlıklarını sağlayacaklar ve e, Köktürk Devleti ortaya çıkacaktır. Bunu da daha sonraki derslerimizde e, işleyelim. Kanalımıza abone olursanız e, seviniriz. Sağlıkla kalın, iyi günler.